Evet arkadaşlar, KuCoin'e özel bir etkinlikten sizlere bahsedeceğim. Bundan önce de bir Telegram grubumuzdan bahsetmek istiyorum ufakça. Telegram kazanç rotası adresine gelip buradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Ve videoyu izlemeye şimdi başlıyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere KuCoin Türkiye'ye özel kullanıcılarına düzenlediği 20 dolarlık ödülden nasıl pay alabileceğimizden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu etkinlik sadece Türkiye kullanıcılarına ve ilk 5000 kullanıcıya özeldir. Etkinlik saat 22.00'dan sonra başlamaktadır. Bu videoyu izliyorsanız eğer Türkiye saatiyle 1 Haziran 22.00'dan sonra kayıt işleminizi yapıp sadece 22 dolar civarında bir yatırma işlemi gerçekleştirip ve istediğiniz tutarda bir defalık al sat yapıp cüzdanınızda etkinlik boyunca bu parayı tutarsanız etkinlik bittiğinde buradan tam olarak 20 dolar ekstradan para kazanacaksınız. Arkadaşlar etkinliği dediğim gibi sadece Türk kullanıcılarına özel. Etkinlik içinde şartlar şudur. Kaydol ve KYC 1 işlemini tamamlamamızı istiyor. Minimum 20 USDT veya eş değerinde, bakın burası çok önemli. Hemen göstereyim. Bakın burayı sakın atlamayın arkadaşlar. Şimdi uygulamayı indirdiniz, kayıt oldunuz veya uygulamasız bir şekilde mobilden veya web üzerinden de kayıt olsanız fark etmez. Arkadaşlar bu kampanya linkini görüyorsunuz. Bakın burada şimdi katılın demeniz gerekiyor. Şimdi ben zaten bu etkinliğe katılamayacağım. Benim hesabım çok eski ama yeni katılanlar için söylüyorum. Şimdi katılını aktif etmeniz gerekiyor. Yatırım yapmadan, KYC yaptıktan sonra. Katılın dedikten sonra arkadaşlar KYC 1 yapmıştık zaten. Bakın 20 USDT ve eş değerinde diyor. Yani buraya yatırabileceğimiz tokenler de sınırlı. Şu USDC, TRX, BTC, ETH, BNB, LUNA. Bunların haricinde bir yatırımı da kabul etmiyor. Şimdi ben size ne yapmanız gerektiğini anlatayım arkadaşlar. Etkinliğe girdiniz, kayıt işlemini tamamladınız, KYC'nizi yaptınız, etkinlik sayfasına girdiniz. Bunun da linkini veririm bulamayan arkadaşlar için veya webten yapanlar için. Problem yok. Mobil uygulamada zaten direkt ana sayfada bakın burada çıkıyor arkadaşlar. Buraya girdiniz. Şimdi katılın dediniz ve yatırma işlemi yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar ben size söyleyeyim ne yatıracağımızı. Bakın varlıklarınıza girdiniz. Buradan USDC seçiyorsunuz. Arkadaşlar buraya yatırma dediğinizde bakın burada Solana ağında yatırma yapabilirsiniz. Bu hem ucuz hem de USDC olarak yatırım yapabileceğiniz bir şey. Belki yatırım ücretini şu an bilmiyorum, ona bakarız. Ona göre konuşuruz. Şöyle de yapabilirsiniz. TRX'de yatırıp tutabilirsiniz. Biliyorsunuz TRX aktarmanız için de yatırma deyip arkadaşlar Tron ağını seçmeniz gerekiyor. Hangi ağda işlem yaparsanız yapın, gönderdiğiniz ağ ve yatırdığınız ağ aynı olmak zorundadır. Yani USDC diyelim yapıyorsunuz. Bakın yatırma dedi. Buradan Sol ağını seçtim. Bakın buraya sadece Solana ağından USDC gönderebilirsiniz. Yani farklı bir ağdan gönderemezsiniz. Diyelim gönderdiğiniz borsadan gönderirken de Solana ağını seçmek zorundasınız. Yoksa parayı unutun arkadaşlar. Bakın buna çok dikkat edin. O yüzden bastıra bastıra söylüyorum. Yapacağımız işlemler çok basit. Şimdi diyelim yatırmayı gerçekleştirdiniz. Varsayıyorum USDC geldi bana. Mesela USDC paritesinde ne var? Hemen bakıyorum. Örnek veriyorum LTC, USDC var, EOS var, AP var. Mesela diyelim AP. 22 dolarım var benim. Geldim buraya. %100'ü seçtim. Size para olduğu için göreceksiniz. Şöyle bir 22 dolar diyelim. 6.25'ten 5 tane alsam ya 4 da 3 tane fark etmez kaç tane. 3 tane AP aldım. Aldım. Bakiyeme geldi. Daha sonra satış diyorum. 3 AP'mi tekrar satış yapıyorum. Ve etkinliğe katılmış oluyorum. Bakiyemi etkinlik süresi boyunca buradan çekmeyeceğim. Etkinlik süresi ne zamana kadar? Ayın 11'ine kadar. 11 Haziran. Yani biz 12 Haziran'a kadar tutalım. Çünkü saat farkı var. 11 Haziran normalde 11.00 özür dilerim 00 diyor. Yani Türkiye saatine göre 12 Haziran'a geçtiğimizde 11 Haziran'a geçtiğimizde de olabilir. Yani ben size şöyle söyleyeyim. 12 Haziran'a kadar çekmeyin arkadaşlar. 12 Haziran'dan sonra ise bu ödül yattığında toplu olarak çekebilirsiniz. Ne diyor? Ne zaman yatacak diyor. Bu etkinlik 10 gün devam edecekmiş arkadaşlar. Ve etkinlik bitiminden 7 ila 14 iş günü içerisinde ödülümüz USDT olarak dağıtılacak. Yani stabil bir coin olarak dağıtılacak. Düşmeyecek, artmayacak. Bu bizim için güzel. USDC yatırın dememin sebebi de şu. Bunu bir varlık olarak tutuyoruz. Piyasada bir düşüş de söz konusu malumunuz. USDC bundan etkilenmeyecektir. Ben bu şekilde yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki karar sizin ama karar sizin de şu da çok önemli. Sadece şu paritelerde yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Söylüyorum tekrar.
USDC, TRX, BTC, ETH, BNB, Luna. Bakın bunların harici yatırım yapmıyorsunuz. Ve bir kere de alsat gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve şimdi katılına tamam, şimdi katılın demeyi de asla ve kesinlikle unutmuyoruz. Bu etkinlik de bu kadardı arkadaşlar. KuCoin son zamanlarda güzel etkinliklerle bizi mutlu etmeye, kullanıcılarını mutlu etmeye devam ediyor. Özellikle Türkiye özel etkinlikler gayet güzelleşmeye başladı. Bunun için KuCoin'e de teşekkürler. Bu videoda bu kadardı. Herkese bol kazançlar diliyorum. Lütfen bu tarz içeriklerin devamı için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca merak ettikleriniz için de açıklamaya bırakacağım Telegram grubuna gelip istediğiniz şekilde bana sorular sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.